Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, <clears throat> kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Yine bizim programımıza devamlı bizde bizden dua bekleyen, bizimle beraber olan, şu mübarek cuma gününde bizlerle dua eden, Rabbinin ipine sımsıkı sarılan, Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın şefaatini dileyen Balkanlardaki soydaşlarım, en kalbi duygularımla, muhabbetle, saygıyla, özlemle sizleri selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Evet kardeşlerim, her zaman olduğu gibi yine şu mübarek cuma günü sohbetimizde sizler için bir konu seçtim. Bu konuyu sizlere aktarmaya çalışacağım, sizleri bilgilendirmeye, sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Cuma, Cuma sohbetimizin konusu israf. İsrafın kötülüğü, bazı israf örneklerini sizlere aktarmak istiyorum. Ey yüceler yücesi Mevlam! Bizleri en güzel şekilde yarattın.
Yüce İslam dininle onurlandırdın. Bizleri bu güzel ve onurlu yoldan ayırma ya Rab. Allah'ım bizlere namütenahi nimetler ihsan ettin. Bizleri hamd eden hamitlerden eyle, şükreden şakirlerden eyle, zikreden zakirlerden eyle Allah'ım. Bu duygu ve düşüncelerle, bu dualarla Rabbimin ipine sımsıkı sarılarak programıma başlamak istiyorum. Rabbim bizlere namütenahi nimetler ihsan etti. Bizlere bahşedilen nimetler, Allah'ın göklerde ve yerdeki nice varlık ve imkanları sizin emrinize verdiğini, nimetlerini açık ve gizli olarak size bolca ihsan ettiğini görmediniz mi? Ve size iste, istedikleriniz şeylerin hepsinden vermiştir. Ve eğer Allah'ın nimetini sayacak olsanız sayıp bitiremezsiniz. Şüphe yok ki insan elbette çok zalimdir, çok nankördür. Evet kardeşlerim, Rabbimin bizlere vermiş olduğu, ikram etmiş olduğu nimetlerden hesaba çekileceğiz buyuruyor Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Kıyamet günü dört şeyden sual edilmedikçe kulun ayakları Rabbinin huzurundan ayrılamaz. Ömrünü nerede harcadığından, ne amelde bulunduğundan, malını nerede kazandığından ve nereye harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından sorulmadan Rabbinin huzurundan ayrılamaz. Evet, yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyuruyor Rabbim Kur'an-ı Azimuşşan'da. Resulullah buyurdu ki, yiyiniz, tasadduk ediniz, giyiniz fakat bunları yaparken israfa ve tekebbüre kaçmayınız. Bolluk anında dahi israftan kaçınınız. Bir defasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sa'da uğradı. Resulullah onun abdest alırken suyunu, suyu aşırı kullandığını görünce şöyle dedi. Bu israf nedir kardeşim? Sa'd şaşırarak abdestte de israf olur mu ya Resulallah dediğinde Hazreti Peygamber şöyle cevap verdi. Evet, hatta akmakta olan bir nehirde abdest alsam bile.
Evet kardeşlerim, örnekleri çoğaltmak çok. Özellikle günümüzde, yaşadığımız mahallelerde, bölgemizde, düğünlerde nasıl olsa ömürde bir gün veya bir gece anlayışıyla çok büyük israflar yapılmakta. Gerçekten üzülerek söylüyorum. Çocuğum bir daha mı evlenecek? Çocuğum bir daha mı dünyaya gelecek? Böyle bir günü insan ömründe bir defa yaşar gibi ifadelerle kendisine savunma mekanizması hazırlayan kişiler böyle günlerde Allah ve Resulü'nün yasakladığı israfı meşru ve mübah göstermeye çalışmakta ve büyük bir vebali üzerine sırtına yüklenmekte. Yine düğünlerde kırılan tabaklar, yakılan masalar, yerlere atılan peçeteler, havalarda saçılan dolarlar, eurolar, paralar, tüketilen alkollü içkiler ve dahası niceleri nice, nice israfın örneklerini sayabiliriz. Cenaze merasimleri. Hadi düğünlerde öyle. E cenaze merasimlerinde de aynı. Cenaze merasimlerinde ve mezarlıklarda yapılan israf ise işin başka bir boyutunu gözler önüne sermekte. Bir mezarın süslenmesine bakın. Mermerine İslam'ın hoş görmediği, tasvip etmediği şekilde harcanan paralar fakirlikten kıvranan kaç aileye çorba, kaç hastaya ilaç, maddi imkansızlıktan okuyamayan kaç öğrenciye kitap, defter, burs olur. Bunu hesapladınız mı hiç? İşte bu anlamda israf hem fertte hem de ihtiyaç içindeki toplumda büyük yaralar açmakta. Evet, varlığımız ve iş yapma gücümüzün devamı için gerekli gıdaları alacağız. Almak insanı olduğu kadar bu e, maddi bir görev gibi olduğu gibi bir dini görevdir. İnsan bu görevi yerine getirirken yeteri kadar gıdayı almak mecburiyetindedir ayakta durabilmesi için. Yüce dinimiz ihtiyacımız olan gıdayı azaltıp iş gücümüzü kaybetmeyi tasvip etmediği gibi gereğinden fazla yiyip içmeyi de yasaklamıştır. İnsan karnını tıka basa ölçüsüzce doldurmayacak ama güç ve takatten düşecek derecede de aç durmayacak.
Evet, TÜBİTAK'ın araştırmasına göre meyve ve sebzelerde işleme, taşıma ve depolamadaki hatalardan dolayı yüzde otuz oranında zayiat olmakta. Resulullah buyurdu, Ademoğlu karnından daha şerli bir kap doldurmamıştır. İnsana belini dolduracak birkaç lokma yeter. Yemek yediği zaman midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içmeye, üçte birini de nefes almaya ayırsın. Kim diyor bunu? Fahri Kainat Efendimiz. Yine buyuruyor, birinizin elindeki lokma yere düşerse ondaki toz toprağı giderip yesin, temizlesin ve ona şeytana bırakmasın diyor. Yine ekmek israfına bir göz atalım. Resulullah buyurdu, ekmeğe saygı gösterin. Zira Allah ekmeği hürmete değer kılmıştır. Kim ekmeğe saygı gösterirse Allah da ona ihsanda bulunur kardeşlerim. İhtiyaçtan fazla ekmek alınmamalı. Ekmek poşette, ekmek poşette saklanmalı. Uzun süreli muhafaza için buzdolabında veya poşette saklanmalı. Mümkün olduğunca küçük gramajlı ekmek alınmalı. Yiyebileceğimiz ekmekler alınmalı. Ekmek dilimlenerek tüketilmeli. Bayat ekmekler başta bir tatlı veya yemek yapımında kullanılabilir. Soğumuş ekmeğe bayat diyor arkadaş. Bayat diyorlar Allah aşkına. Soğumuş ekmek, bayatlamış ekmek demek değildir. Evet, gıda israfı, yiyecek israfı o da çok önemli kardeşlerim. Dünya Gıda Örgütü'nün verilerine göre çöpe giden miktar küresel olarak üretilen gıdaların üçte birini oluşturuyor. Gelişmekte olan ülkelerde yılda yüz elli milyon ton heba oluyor. yüz elli milyon ton buğday heba oluyor. Bu kayıp tüm fakir ülkelerdeki açlığı ortadan kaldırabilecek buğday miktarının altı katını oluşturuyor. Bakınız.
Evet, gelişmiş ülkeler bu gibi nedenlerle yılda yaklaşık iki yüz yirmi milyon ton yenebilir ürünü heba ediyor. Ki bu miktar neredeyse Sahra altı Afrika ülkelerinin yıllık toplam gıda üretimine denk geliyor. Evet, biliyorsunuz ki ülkemizde, Serhat şehri Edirne'mizde su sıkıntıları çekiyoruz. Evet, nehirlerimiz, Tunca Nehri, efendim Meriç Nehri kurumak üzere. Evet, su ikame edilemeyen canlılar için en önemli doğal kaynak. Özellikle son yirmi yıl içinde artan dünya nüfusu ve bunun sonucu artan su talebi küresel bir su krizini gündeme getiriyor. Türkiye dünyanın en hızlı nehirlerinden birkaçına sahip olsa da su rezerveleri bakımından alt sıralara, alt sıralarda yer almakta. Türkiye'de su kaynaklarının verimli kullanımındaki politikaların yanlışlığı geleceğe ilişkin tehditleri ciddi boyutlara ulaştırmaktır kardeşim. Evet, su tasarrufu çok önemli. Duş alırken, araba yıkarken, efendim bulaşık yıkarken, tıraş olurken su tasarrufuna çok önem vermeliyiz. Giyim kuşamda da hep aynı. Kişilerin giyim kuşamları mali imkanlarıyla ilintilidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem varlıklı kimsenin gurur ve gösterişten uzak kalmak koşuluyla kendisine verilen nimetlerin belirtisini üzerinde hissettir, hissettirmesinin Allah hoş, Rabbimin hoşuna gideceğine işaret etmiştir. Ayrıca huzuruna pejmürde kıyafetle gelen varlıklı birini şöyle uyarmıştır. Allah kulunun üzerinde nimetin görülmesinden hoşnutluk duyar. Evet. Ama üzülerek şunu ifade edelim ki, suni bir olgu olan moda anlayışı günümüzde insanların israfa yönelmesinde baş etkenlerden birisini teşkil etmekte. Henüz rengi dahi solmamış bir iki defa giyilen elbiselerin düşüncesizce zayi edilmesi israf dışında hangi kavram ile açıklanabilir değerli kardeşlerim?
Resulullah buyuruyor, iki nimet vardır ki insanların çoğu bunların değerinden habersizdir. Bunlar sağlık ve boş zamandır. Hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne gibi işler yaptığından, malını nereden kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından ve bildiklerini yaşayıp yaşamadığından sorguya çekilmedikçe bulunduğu yerden kıpırdayamaz. Evet, daha çok israf kaynakları var. Onları sıralayabiliriz ama vaktimiz doldu. Bizler dinden, imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbime emanet olun efendim.